Hepinize merhabalar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, ufak bir talihsizlik oldu. Ama geldik yine de. Geldik derken zaten. Neyse, boş ver. Şimdi çıkalım. Az önce bir tane kavga yaşandı. Arabayı dayadık.
Ben
Dayadık derken şey sik.
öyle değil. Oraya koymayacağım.
Siktik.
Hayır. Şunu da buraya koyacağız.
Arkadaşlar. Abo, araba gitti.
Buraya koyacağız.
Yo yo yo, araba gitti ya. Arkadaşlar, yeniden başladık.
Buraya sen koyar.
Burada araba gitti. Haberiniz olsun. Bir de en güzel yer ya.
Sos.
Bir de modifiye ettirdik. Arabada batıp arabada gaz pedal. Oy. Bununla niye geri döndüm? Bu nasıl bir akıllı?
Yok ya, şarjla ben.
Sana çarpmaya geliyorum.
Bu kadar. Hayır.
Selamünaleyküm.
Sen de
Ha, diğerinde anasını belledik.
Tamam. Bekle, ben bir saçımı
Biraz şeye benzemiş olabilirim.
Ben saçımı toplayacağım okulu.
Bakir Kertenkele. Çok küfür ediyorum. Günlük hayatımda 31 31 tane küfür ediyorum değil.
Ben gözümü kapatayım saçım. Sen bana dur dediğinde dur. Tamam mı?
Milyonlarca.
Dur.
Gofur.
Dur.
Şöyle bir driftimizi atalım. Geçelim şöyle.
Gel.
Ne var lan? Dön bakalım. Tıklım. Sebebi sen yine halim. Ufak ufak bir talihsizlik yaşandı. Yine. Yine.
Sana.
Arkadan vuruyor oğlum, vuruyor. Şuraya park edelim ilk önce.
Hayır. Bekle.
Böyle. Şöyle.
Bekle şunu.
Oyunun adını söyleyeyim.
Ya atma.
Videonun başında söylemeyi unuttum.
Bekle. Gel.
E30 E30 muydu? Evet galiba. E30 modifiye ve öyle yazarsanız çıkar. En üst değil de araba oyunları BMW yazın.
Koymayacaktı.
Araba oyunları BMW.
He, bu arada şurayla böyle style.
Orada bir tane şey çıkacak. BMW çıkacak, eski model. Ona basacaksınız, yükleyeceksiniz.
Ben saçımı çok güzel saçım.
Al sana bu. İster modifiye edin, ister şey yapın.
Oo.
Ama para kazanmanız lazım.
Sana en güzelini seçiyorum.
Radyoda da var.
Hatta
Dinleteyim size. Sebebi sen yine halim. Ne oldu lan?
hiç acıtmayacağım. Tamam. Bu saçları hiç acıtmıyor. Zaten çok kolay.
Halim.
Bir dakika.
Suri bu Suri. Suri.
Böyle bunlar amcalar pullu.
Bu Suri.
Görüyor musun? Şimdi görüyor musun?
Tamam sus. Ben burada video çekeyim.
Vallahi ya.
Burada daha yeni videoda çekmiştim. O yüklenmişti, ona da bakın. Yine biri. Ayvayı yedik. Sikildik. Mikillik. Şu arabayı geçtik mi? Ne oluyor lan? Yine bir
10, 9,
benim yüzümden ortalık karıştı.
8,
Gidelim bakalım bir.
7. Bak şunlara.
Aa, güzelmiş. Görüyorsunuz görüyorsunuz. Bak bellidir ha. Allah. Sebebi sen yine hari.
Eee arkadaşlar. Bak bu git bak benim gibi.
Dur ben de şuraya gireyim.
Benim gibi değil. Ya benim gibi değil bu git.
Şarkıya ne oldu?
Hayır o da açayım mı?
Şu
Tam bir ayarda ağlama.
bir de arkadaşlar bunlar tartışıyor.
Ağlama. Açayım mı?
Başladık. Araba yine skills oldu. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yani sıkıntı yok. Şu arabaya vursak sıkıntı vuramadık. Ama yine sıkıntı yok. Aa, o topla topla. Topla topla topla. Bunlar da 2 saat toka moka. Başlarım sizin kızdan. Ben size bir laf söyleyeyim mi? Ben futbolla ilgim çok. Kızlar diyor ki top oynayacağınıza bizimle ilgilensenize. Ben dedim ki laf soktum. Dedim ki top kadar değerli olsaydı size de ilgi gösterirdim. Püf dudu püf dudu. Doğru değil mi lan? Yani top kadar değerli olsalar onlara da değer göstereceğiz kardeş. Siz de bir aralarından oy oy o ne oluyor lan? Oy. İşte benim arabam diyor ki ben bir canavarım. Ama bizim araba Peugeot 308. O daha da sapla. 300 basıyor. Onu.
300 mü 330 mu? Oraya öyle bir şey basıyor. Passat alacağız arkadaşlar. Ondan sonra BMW. BMW'den sonra belki Mercedes alırız. Belki de en pahalısını alırız. Allah ne verdiyse arkadaşlar. Bir bekle daha ben geçiyorum. Bunlar da vicdansız ya. Tam bir vicdansız. Sen de çabuk. Honda mısın? Civic misin? Sümük müsün? Civic misin? Çık çık çık. Yer ver lan. Sen bir çık lan. Allah. Siz burada kalın. Sen nasıl beni geçersin? Honda Civic, sümük. Honda sümük. Bana yer verdiler arkadaşlar. Allah. Yeniden başladık. Şu Audi'yi görüyorsunuz değil mi? O. Ben hala gaza basıyorum ya. Büyüdüğümde BMW alacağım. BMW E28 18 28 38 48 58 68 8. Allah ne verdiyse onu alırım. Ama babamdan kalma miras kalırsa hı? Görüşürüz. Ne bana çarpıyor? Bak gördünüz mü? O da bana çarptı. Ödeştik. Sen de gel bakayım. Şunu sümük gibi yere yapıştıracağım şimdi. Şöyle vuracağım. O aklıma çok iyi bir şey geldi. De benim gibi mi düşünüyorsunuz onu bilemem. Şunu aldım gitti. Şunu sen git, sen hayvansın. Neyse seni de vuracağım, bekle. Şimdi şu vurayım. Oha. Oha oha. Ne oldu lan? Arka yerde sikildi. Ama yine de sıkıntı yok. Hallederiz. Sen de git bakalım. Çıksana oğlum. Ben mi seni götüreceğim?
Sen beni geçersin he. Tamam. Çitimiz çıkmıyor. Ne oluyor kardeş? Dinlemeler. Salladım şarkı mendemeler. Aa. Oğlum sen Suri şarkı. Ben böyle Türk şarkısı severim. Dini ifade. Onu. Onu. Allah, ne oldu burada? Ya bir dur Audi ya. Zaten burada sıkışmışsın. Ben senin önünü keseceğim. Durursan. Ne yapıyorsun lan? Böyle adam ol. Oh my. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.